Yapılacak olan kon, kongremizde divan başkanlığına aşağıdaki isimleri öneriyoruz diyor. Divan başkanlığına Hıdır Belice canlar, tüzüğe göre divan başkanının üye olması gerekir.
Tüzükte böyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok, madde yok.
Tüzükte böyle bir şey yok. Tüzük Dernekler Kanunu'nda da de, dışarıdan insanlar dernek tüzükte yok.
Olma. Yok.
Daha önceki dernek
Ben tüzüğü biliyorum.
Tamam.
uygulamalarında oldu dışarıdan.
Katip üyeliğe Seda Beydilli, Eren Güzel, Tufan Demir.
Toplum toplumumuzun önde gelen isimleri olabiliyor. Tufan Demir.
E, isimler önerenler Yusuf Kılıçdaroğlu, Ali Önal, Şükrü Kılıç, Mehmet Ali Akbayır, Eren Güzel, Hüseyin Gezici, Necla Gülmez, Nesimi Öz, Derya Halis, Hızır, Hıdır Sezer, Mehmet Halis, Hasan Ökdemir, Tufan Demir, Aydın Çiçek, Hüseyin Şenli. Bir öneri bu. Bir diğer öneri. Bizler aşağıda ismi ve imzası bulunanlar dernek divan kuruluna aşağıdaki isimleri öneriyoruz demişler. Divan başkanlığına Cengiz Yüksel, Divan Başkan Yardımcılığına Özkan Aslan, Katip üyeliğe Meral Sunar, Katip üyeliğe Gülden Tumay. Öneriyi sunanlar Ali Ekber Yurt, Mutlu Sönmez, İnan Ercan, Abbas Yümün, Emrah Sağlam, Ebru Sönmez vesaire. Bir beş altı iki üç imza daha var. Murat Güngör, Ali Saltık. Şimdi canlar iki öneri var. Bu önerileri e, imza oylamaya sunuyoruz. Şimdi birinci öneride Divan Başkanlığı'na Hıdır Belice'nin, Seda Beydili'nin, Eren Güzel'in ve Tufan Demir'in listesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler bir sayın. İnan bir kişi, er, er, Emrah sen say ya da
Hayır.
Arkadaşlar diğerleri şöyle bir otursun da sayalım.
Sen kendin de.
Abicim bir oturun. Oturun sayalım.
üye olmayan.